Evet, Nuriye abla yemeğin tadına bakmış. Buyur Nuriye abla.
Pilavımı kime demiştim ben? Hem yapışıyor hem yapışmıyor. Aynısı öyle olmuş.
Hatırlamıyorum orasını.
Benim pilavım gibi olmuş.
Hı hı.
Evet Nuriye abla, nasıl buldun ana yemeği? Yorumla Canan'a.
Normalde benim de yaptığım bir yemek türü. Evimde etim yoksa kıymayla yapıp kendi aileme sunduğum bir yemektir bu.
Hı hı.
Ama davet sofrasında minik doğranmış kuşbaşı etinden beklerdim.
Hı hı.
Biraz salçası fazla gibi olmuş ama hiç ağzıma veya damağıma kötü gelmedi. Patlıcan çok lezizdi. Dilimi yakmadı. Ben patlıcanı beğendim ama pilav için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ya çok açım, acıktım.
Pilav için ben de diyemeyeceğim.
<laughs> Yiyemediklerim için, aç olduğum için ama yok. Sarımsağıydı, patlıcanıydı, kıymasıydı. Benim damak tadıma uygun geldi.
Peki bunu bostan kebabı olarak kabul ediyor musun?
Kabul etmiyorum. Etli bekliyordum. Ama leziz olarak, yani lezzet olarak nankörlük edemem. Benim çok hoşuma gitti.
Peki salata için ne yorumun nedir?
Patlıcanlı. Salata hoşuma gitmedi. Cacığı çok beğendim.
Peki cevabın var mı Canan? Bostan kebabını lezzetli buldu ama bostan kebabı olarak kabul etmiyor.
Şimdi bostan kebabını böyle...
Ben ekşiyi sevmediğim için, hani özür dilerim, ekşiyi çok sevmediğim için belki bu benim hoşuma gitmemiş olabilir.
Ben salatama bakmadım da bir
Heh.
Olabilir. Yok, bostan kebabını yorumluyoruz şu anda.
bakayım. Hemen söyleyeyim.
Cevabın nedir Canan, Nuriye Hanım'a?
Bak hatta sıyırıyorum. Çok beğendim patlıcanı. Çok lezzetli.
Ama puan vermeyeceksin.
Bunu vereceğim.
Verecek misin? Kabul etmedin ya bostan kebabı olarak, onu soru sordum.
Ben puan vereceğim. Olsun. Lezzetine vereceğim.
Nuriye Hanım, olmayan şeyleri beğeniyorsunuz da Hatice Hanım yemeklerini neden beğenmediniz?
Hanımlar, bu benim damak tadım. Benim zevkime uygundu. Beğendim.
Ya ana menüyü temsil etmeyen bir şeye nasıl puan verirsiniz anlamadım ki.
Sizinki de dün kıymalıydı. Gayet içinde sebzesi işte şey olan. Yani gayet de ana menüyü temsil eden bir yemek olduğunu düşünüyorum. Evet, orijinaline de baktım. Etle yapılıyormuş ama ben kıymayla yapacağımı zaten söylemiştim.
Duymadım.
Olabilir, duymamışsınızdır.
Duymadım tatlım.
Bence kıymayla yapılmış olmasına rağmen gayet güzel olduğunu düşünüyorum. En azından bunu tutturmuşum.
Bostan kebabı olarak denmesi için bunun içindeki etini çok iyi et olarak pişirip yeşil biberi, domatesi, salçası, asla salça yok kıyma bir kere bakın. Gördüğünüz gibi soğanlar görüyorsunuz. Soğanları pişmemiş. Yani hangisini anlatayım şimdi ben nimetle gerçekten hırpalanmak istemiyorum.
Yemeklerde. Soğanlar pişmiyor.
Yani benim için gerçekten nimet özeldir.
Gayet patlıcanı da güzel olmuş.
Bak Allah Allah. Sen kendin pişirip kendin niye yemedin her şeyin güzel olup olup?
Şöyle söyleyeyim, diğerini beğenmedim ben de söyledim ama bunda gerçekten bu sefer hakkımı yiyorsunuz Hatice Hanım. Et olduğunu biliyorum ama kıymalısı da bence gayet iyi olmuş yani. Patlıcanını düşürmüşüm, sosunu düşürmüşüm, kıvamını düşürmüşüm.
Karnıyarık olarak kabul ederim ben bunu. Patlıcan kebabı değil. Karnıyarık olsa bir derece haksız mıyım Kadir Bey?
Birazdan yorumumu yapacağım. Şu an cevap veremiyorum. Çünkü diğerleri daha yorum yapmadı. Yönlendirmek istemiyorum onları. Ama Hatice Hanım açık ve net bir şekilde kıymalıyı ben bostan kebabı olarak kabul etmiyorum.
Aynen öyle.
Tamam, benim de kıymalı yapacağımı söylemiştim. Olabilir.
Ben hiç duymadım.
Hak veriyorum.
Bostan kebabının kıymalı yapılıp bostan kebabı oldu deseydin ki bunu karnıyarık, ben sana karnıyarık olsaydı bu puan verirdim.
Şunu söylemek istiyorum. O kıymayı şu anki masada kimse duymamış.
Emin ol verirdim.
Yok, bostan kebabı olarak verdim.
Çekimde görünüyorsa görmek isterim. Varsa
Görüyorsun.
Yayında muhakkak çıkacaktır.
yani
Çünkü hani 5 kişiyiz,
Çıkacaktır.
tatlım.
5'imiz de duymadık.
Eğer duyarsam yine bir puan bu ana yemek için vereceğim.
Onu duyduğunuzda kayıt çoktan geçmiş olacak zaten.
Aynen.
Gülay Hanımcığım.
Aynen.
Ben de arkadaşıma katılıyorum. Ben bunu karnıyarık olarak yedim.
Hı hı.
Kıymaları daha böyle et kokusu geldi bana. Cacık çok tuzlu geldi. Bir tık daha cıvık olabilirdi bana göre.
Aynen.
Yağ gezdirip üstüne kuru nane atabilirsiniz. Cacığın olmazsa olmazlarından.
Ama dereotu var tatlım.
Dereotu da var, nane de var içinde.
Nane olursa bilmiyorum yani.
Üstüne dereotu da bir tık koyabilirdi yağını.
Koy, evet, renk.
Ayarı güzel olmuş.
Koydum, koydum.
Ben hani sana katılıyorum.
Da az gelmiştir.
Evet.
Tuzu da ben çok seviyorum ya.
Yani bunun bir üstünde hafif böyle bir hareket zeytinyağı görünmesi gerekiyor davet masalarında. Yani bu
Hani özeniyoruz ya misafir
Naneli mi?
evet hani
için.
Naneli mi?
Yok yok.
yok.
Nane olmaz, dereotu.
Normal sıvı zeytinyağı dökülür.
Normal zeytinyağın böyle bir hareket ettiğini görmek
Görüntü olarak.
Peki Gülay abla sen çorba için dediniz ya günlük yapıyoruz biz bunu, günlük yiyoruz diye.
gerekir.
Bunu da günlükler misin yemek olarak?
Yani buna da şöyle söyleyeyim, tabii ki emek isteyen bir şey. Çorba kadar hani böyle şey değil.
Uğraşmış aynen.
Çünkü en azından hani karnıyarık gibi de böyle kızartıyorsunuz zaman alıyor tabii ki.
Şöyle söyleyeyim. İnanın en kolayı buydu.
Nane ya da dereotu.
Sen de mi bostan kebabı olarak kabul etmiyorsun?
Etmedim.
Peki puan verecek misin?
Ben beğenmedim.
Beğenmedim. Peki Tuğba son yorum senden.
Emeğine sağlık.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Canan'ın pilavın ağzıma gelen tadı, hani tereyağı kokusunu alıyorum. Hani böyle bir pilav isterim.
Çok tereyağı koyduk.
Ama kıvamına geldiğimde zaten siz de kabul ediyorsunuz.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben kime dediysem aynısı olmuş. Nuriye Hanım'a dedim herhalde.
Benim pirincim böyleydi tatlım.
Bir kırt kırt gibi de değil.
Değil. Yani diri de diyemem, pişmiş de diyemem.
Tam şey olmuş da değil.
Hani ortada kalmış kurtar beni der gibi.
Evet. Aynısını ben yapmışım.
Ben de katılıyorum arkadaşlarıma. Karnıyarık puan alır.
Zeytin dolmuş.
Aynen alırdı.
Ama bostancı kebabımı et beklerdim içinde. Farklı bir şey değinmek istiyorum.
Keşke et koysaydım.
Aynı anda hem salata ve hem cacık ne kadar uyumlu bunu hiçbir arkadaşım değinmedi ama
Biraz bıraktık, yorum bıraktık size.
Birinden birini yapıyoruz. Evet.
Uyumlu olmamış ama iyi ki yapmış.
teşekkür ederim.
Evet.
Size söyleyecek bir şey kalsın
Çok iyi gitti bana.
Yok,
dedik. Evet.
Aynen.
uyum.
Birinden biri oluyor zaten.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben röportajımda da
Uyumlu değil ama iyi ki yapmış.
Afiyet olsun. Hiç sıkıntı
söyledim.
Çok rica ediyorum yorumun arasına girmeyelim ki devam etsin Tuğba Hanım.
yok.
Zaten çekiniyor yorum yaparken.
Hayır Kadir Bey, siz benim çekindiğimi mi düşünüyorsunuz?
Buyur. <laughs> Buyur buyur devam et.
Lütfen, yok çekinmiyorum. Sadece dedik bana gelene kadar hani ya
Evet
Tabii
da en sona
kalmıyor.
evet herkes fikrini söyledi.
gelene kadar aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum.
Evet. O yüzden bunu size bıraktık.
Sadece ekstra dediğim ben ya bu olsaydı ya bu olsaydı ben ikisini aynı anda uygun görmedim
Aynen.
Peki bu ana yemek sizden
açıkçası.
Tamamdır.
puan alacak mı Tuğba Hanım? Yani şu tabak evet cidden çok hamaratlık isteyen bir tabak. Canan Hanımcığım 2 saatte ellerinize sağlık uğraşmışsınız diyeceğiniz bir tabak mı?
Karnıyarık deseydi bu tabak benden puan alırdı.
Karnıyarık demedi.
Benden de alırdı.
Evet. Aynı katılıyorum.
Peki ama Nuriye Hanım diyor ki ben patlıcanı beğendim. Biraz da emek var, ben puan vereceğim diyor. Yani illa karnıyarık mı yapmışsın?
Benim ağzıma lezzetli geldi açımda.
Nuriye Hanım,
Vallahi ben beğendim.
bazı şeylerin yapılışı var Kadir Bey.
Cacığı da beğendim.
Yani nasıl yapılıyorsa.
Peki Nuriye Hanım'ın yorumuna ne diyorsun?
Kabul ediyorum. Bakın patlıcan etli olması gerekiyordu. Kabul ediyorum ama bir emek harcamış ve burada benim damağıma uymuş. Tadı hoşuma gitti.
Nuriye Hanım, Hatice Hanım size dedi ki hatırlıyor musunuz? Ben birinci güne döneyim. Düğün çorbasının içerisinin terbiyesi yoğurtlu olur, sütlü olmaz dedi. Eğer dedi bu çorba benim önüme gelseydi ben bunu geri gönderirdim dedi.
Geri gönderir.
Hatice Hanım'a saygı duyuyorum. Ben aynı şeyi yaşamış olsam, lokantada da olsam, komşumda da olsam, Kadir Bey'in evinde de olsam asla geri çevirmem.
Saygı duymayın Nuriye Hanım, konuşun. Bu karnıyarık.
Ben de buyum. Böyle bir insanım.
Hatice Hanım ama 35 senelik aşçı.
Yani ben Hatice Hanım gibi olmayı çok isterdim. İnanın gittiğim bunu çok defa yaşadım. Kıl da gördüm, tüy de gördüm.
Nuriye abla.
Ya çok samimi soracağım.
Vallahi diyemedim.
Bostan kebabı istediniz.
Ama dün yumurta kabuğunu söyledi.
Hayır, hayır, hayır. Dün yumurta kabuğunu söyledim
Karnıyarık geldi.
Onun ona şeyi
ama ona çok hassasım.
Ama
varmış ama.
Yani yaşadığımdan
bak kıl gördüm, tüy gördüm,
Peki
dolayı.
söyleyemedim diyor.
şunu arkadaşlar,
Küçücük yumurta kabuğunu söylüyor.
Yok, o ayrı.
Nuriye Hanım'a şunu söylemek istiyorum. Nuriye ablacığım doğrudur, çok hassassın.
Hı hı.
Herkesin karakteri tabii ki farklıdır.
Şu an bile içim kalkıyor elimde olmayarak.
Yani biri fazla sert konuşur, sen daha sakin konuştun ama biz olurunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Şimdi sen şunu sormak istiyorum. Gerçek anlamda canının kırılmayacağını bilsen bunu bostan kebabı olarak kabul eder misin?
Ona etmiyor ki zaten.
Bostan kebabı olarak kabul etmiyorum.
Tamam, peki puan verir miydin?
Hayır,
Bu.
Bu onay.
bostan kebabı olarak kabul etmediğimi zaten söylüyorum. Sadece bana çok lezzetli bir yemek geldi. Ben de yemek olarak vereceğim.
Karnıyarık olsa puan verirdik zaten. Lezzetini tartışmadık.
Tadı hoşuma gittiği için yemek vereceğim.
Anladım. Peki.
Bostan kebabı olarak vermiyorum.
O da onun düşüncesi arkadaşlar, bir şey diyemeyiz.
Nuriye Hanım zaten lezzet
Ben buna 5 puan vermeyi düşünmüyorum. Veyahut da 10 puan vermeyi düşünmüyorum. Ama bu kadar hoşuma giden bir yemeğe de hayır bostan kebabı değil diye vermiyorum.
Hayır ben niye bunu ısrar, Nuriye abla niye ısrarla soruyorum biliyor musun? Tuğba az önce dedi ya, Hatice Hanım senin günde dedi ki bu orijinal düğün çorbası değil. Orijinal düğün çorbası sütlü olmaz, yoğurtlu olur dedi.
Haklıydı. Ha, tarifimde
aynı mantık.
Yani bak sana geldiğinde herkes direkt, hayır Nuriye abla sana insanlar geldiklerini direkt kestirip atabiliyorlar.
sütlüydü. Bir de gerdan eti değildi. Haklıydı kadın.
Sen niye direkt kestirip atamıyorsun?
Tekrar söylüyorum. Kadıncağız haklıydı. Damak tadına uygun gelmedi. Etinden dolayı baştan Gülay Hanım'a gelmedi ve haklıydı. Ben hak veriyorum.
Bak.
Ama diyorum ki bana bakın burada ince bir çizgi var. Benim damak tadıma çok hoş geldi.
Anladım.
Evet.
Yok
Gerçekten çok beğendim ama ya ayıp
Tamam.
Peki
Afiyet olsun.
olsun.
Zaten dedi ki karnıyarık olmuş
afiyet olsun. Tamam, çok teşekkür
Ben
olsaydı ben puan
ediyorum.
hepimiz bak
alırdı.
Evet evet
Tuğba
Lezzeti güzel.
doğrusunuz.
Hanım da veririm diyor, ben de
Doğrusunuz.
Lezzetine bir şey demedik.
verirdim.
Evet.
Karnıyarık olarak.
Arkadaşlar yorumlarımızı yaptık. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun herkese. Canancığım eline koluna sağlık.
Son tatlımıza geçelim hadi ondan sonra.
Pilavın.
Hadi ondan sonra.
Hadi ondan sonra gidin.
<laughs>
Gidelim mi bir an önce?
Rahatlayayım ben bir
Hayır artık böyle
Yani şunu
Ben bir gidin de ben bir rahatlayayım.
şöyle söyleyeyim, bir rahatlayayım yeter, tatlıya geçelim de diyorum.
Kibarca kovulduk.
Bal tatlım. Ha, pardon çok özür dilerim.
İnşallah. Yalnız aynısını tatlıda size yapacağım, emin olun. Emin olun. Çünkü bu üçüncü oldu. Emin olun aynısını tatlıda size yapacağım. Canancığım teşekkür ederim. Buyur. Yorum yapmayacağım. Teşekkürler. Puanımı da görürsün. Evet tatlımız geliyor, sütlacımız. Haydi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.